Selamünaleyküm.
Selam.
Nereden geliyorsunuz abi?
Giresun.
Giresun'dan. Ne kadar kurban getirdiniz?
yüz yetmiş.
yüz yetmiş. İyi maşallah. Satış yapabildiniz mi abi?
on tane.
yüz yetmişten on tane sattım. Vay vay vay. Rabbim hepimizin yardımcısı olsun.
İnşallah.
Bura çadırların sarayı mı?
Yatak yeri.
Koçlarımızı da bir görelim abi. Kilo hesap mı satıyorsunuz abi yoksa ayakta?
Yok, ayakta.
Kaç para diyorsun?
bin dört yüzden başlıyor, iki bin iki yüze kadar çıkıyor.
Çıkıyor. Sabah serinliğinde yatıyorlar.
Ya.
Şu güzelliklerine bak ya.
Ya. Ya. Ya. Ya.
Bunlar ne cins oluyor abi?
Karayaka.
Karayaka. He.
Karayaka.
Karayaka.
Meşhur et.
Bunun eti farklı oluyor. Evet.
Yağsız. Gel. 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 Gel.
Seneye de var mı abi hazırlık?
İnşallah. Bu sene kurtarabilirsek seneye de olacak.
Aynen, doğru doğru. Allah yardımcımız olsun.
Bu sene kurtarabilirsek seneye de olur.
Olur inşallah.
Kurtaramazsak
bin dört yüzden iki bin iki yüz elliye kadar kurban var dostlar. Pazarlık seçenekleri de var.
yok.
Mevki olarak da güzel burası.
beş yüz elli lira.
Ortalama kaç lira geliyor?
Bunun geleceği on altı on yedi milyar abi.
Şey değil mi? Kemik hesabı.
He, şimdi.
Peki bir şey soracağım. Bunu birisi e, şey yapacaksa bu e, nakliye falan yapıyor musunuz siz?
Nereye götürüyor abi?
Bir İspir'in var. E, yani İspir'in oradaki bir eve gidecek.
Götürsün abi.
Ekstra nakliye ücreti veriyormuş.
Ne zaman götürsün abi?
Arefe günü falan.
Arefe günü olmaz ya, benim araba geliyor. Benim arabayla geliyor. Götürürüz abi. Nakliye, nakliye de tamam.
En uygun fiyatınız odur.
Evet. İstersen burada da gösterebilirim hayvan.
Kesim ücreti ne kadar oluyor? Ne yapıyorsun? Kaç
Tek tek bir tane parça yapıyor. Parçası yerini ayarlıyor, şeyini ayarlıyor, her şeyini ayarlıyor.
Yani büyük parçalara ayırıyor bırak.
Evet, beş dört yüz parça da geliyor, paketliyor, geri
Oğlum istirahatta mısınız? Sıcakta hayvanlar. En ufak boyları bin dört yüzden iki bin iki yüz elliye kadar.
Ya o taraflarda bir yerde bir ev var. Okul tarafına doğru mu ne orada orada ne var?
Sanayi
O tarif ederken belki yeri belli olsun diye gittim.
Ha, çünkü düzler, düzlük yer ya.
O civarda demek.
İstanbul Tuzla diye mi geçiyor abi bura?
Tuzla evet. Aydınlı hayvan borsası.
Gel bir yer bildirimi önemli.
Hayvan borsası.
Şu büyük koç kaç para diyor abi?
Ona bin dokuz yüz lira diyor.
bin dokuz yüz. Abim hayırlı satışların olsun.
Allah razı olsun abi.
İnşallah yüzünüzü güler.
İnşallah abi.
Telefonumu da alayım da irtibat kurarız.
Söyleyeyim.
Söyle abi.
sıfır beş yüz otuz beş beş yüz elli iki sıfır üç otuz bir.
Buyurun. Teşekkür ederim abi.
Çok sağ ol.
Takip eden dostlar telefonumuz da var. Yerde basit burası. Gelin kurbanınızı alın. Görüşürüz, Allah'a ısmarladık abi.
Eyvallah abi.